Hepinize selam. Bugün sizlere Revolving Games'in airdrop'undan bahsedeceğim. Öncelikle Revolving Games game tokeni olarak çıkacak. Yani bir oyun tokeni olarak çıkacak. Bunu paylaşmamdaki asıl neden, neden önemli gördüğümü söylemem gerekirse GTA'nın eski yöneticilerinden Dan abimiz buraya bir ortak olmuş. 25 milyonda 25 milyon dolar da bir yatırım almış bulunmakta. Yani yatırımcıların arasında da Animoca Brands gibi önemli isimler var. Airdrop'a gelecek olursak öncelikle sizi böyle bir siteye atıyor. Bu sitede Start Side Quest'e tıkladığınızda sizi bir Side Quest kısmına atıyor. Burada öncelikle yapmanız gereken Twitter adresinizi bağlama. Connect X'te tıkladıktan sonra direkt sizi Twitter'a gönderiyor. Uygulamaya izin ver dedikten sonra sizi şu şekilde biraz bekledikten sonra sayfasına atıyor. Sayfasında yapmanız gerekenler öncelikle günlük spinlerimiz var. Günlük spinlerimizi hatta şu an birlikte çevirelim. Günlük spini çevirip buradan puan kazanıyoruz. Bunun dışında da kendi görevleri var tabii ki. Benim mesela şu an 81.200 puanım var. Diyor ki Telegram kanalımıza katılın diyor mesela. Örnek olarak bugünkü görevlerinden birisi bu. Bunun dışında süreli görevleri oluyor. Günlük olarak kontrol etmeniz iyi olur. Onun dışında wallet'ınızı bağlamak için bir görev var. İşte Revolving Games'i Twitter üzerinden takip edin diye bir görev var. İşte isminizin yanına Arcade'i ekleyin gibi birçok görevi var. Yatırımları yüksek olduğu için ben bu projeye katıldım. Hatta bu projede 2 ya da 3 hesap daha açmayı düşünüyorum. Çünkü güzel bir şeyler kazandıracağını düşünüyorum. Daha fazla yatırım alacağını da düşünüyorum. Zaten çünkü şu an hala finansman turundalar. Hala uğraşıyorlar yani. Bir finans kaynağı yatırım alabilmek için uğraşıyorlar. Yatırımcıları da kaliteli şirketler olduğu için ve GTA'nın eski yöneticilerinden yani Rockstar Games'in eski yöneticilerinden Dan abimiz de burada olduğu için güzel bir şeyler kazandıracağını düşünüyorum. Burada ayrıyeten bahsetmek istediğim bir Connect Wallet butonu var. Buraya tıkladığınızda MetaMask hesabınızı buraya direkt bağlayabilirsiniz. Bağladıktan sonra bunun aslında çok bir olayı yok. Burada Byte Streak diye bir olay var. Byte da işte NFT ile alakalı falan bir şeyler. NFT'leri şu an 2000 doların üzerinde. NFT'lerini alacağınızı düşünmüyorum. Kimsenin alacağını düşünmüyorum. Beni takip edenlerden. Bu şekilde güzel kazançlar sağlayabileceğini düşünüyorum. Eğer siz de girmek, kullanmak isterseniz aşağıya bütün linkleri bırakacağım. Girebilirsiniz. Hoşça kalın, iyi günler.